Evet arkadaşlar, şimdi saat ona doğru geliyor. Aluc Giresun, Alucra'ya doğru ilerliyoruz. Ve şu karşıda gördüğünüz Alucra mıntıkası. Dağların üzerinde kara duman var. Hava esiyor. Biraz serin hava. Görüyorsunuz. Şu dağın üzerinde ayrıca bir köy var. Alucra'nın üzerinde. Hava ne güzel esiyor. Bizim, bizim arabamız bu da. Her taraf dağ. O yanar dağlar olduğu gibi. Evet, köstebek de buraya bir yuva yapmış. Veya dışarı çıkmış da olabilir belki. Evet, şimdi Alucra'ya doğru döneceğim. Size Alucra'yı göstereceğim. Buranın nüfusu on bin aşağı yukarı kışın. Ama yazın yüz bine yanaşıyor buranın nüfusu. Bütün şehirde duranlar yayla yapmaya buraya geliyorlar. Evet, görebilirsiniz şimdi. Bakın. Ve ben nasip olursa biraz sonra tekrar yola çıkacağım. Ta şu dağların arkasına geçip beş altı dağ geçeceğim yani. Şu dağları geç, geçmem lazım. Hanımın köyüne gitmek için. Evet. Rüzgar vallahi efil efil esiyor. O kadar güzel esiyor. Hava güzel. Güneş yok şu anda ama sahilde belki otuz kırk derece sıcaklık var sahilde.